Kendini rahat ve güvende hissettiğin bir yere omurgan dik olacak şekilde otur. Ellerini rahat edeceğin şekilde kucağına yerleştir. Ya da baş parmaklarını, işaret parmaklarını birleştir. İstersen bağdaş kurabilirsin. Ya da ayak tabanlarını bütünüyle yere basacağın şekilde bir sandalyeye oturabilirsin. Kalçanın çevresindeki etleri iki yana alarak oturma kemiklerinin üzerine rahatça yerleş. Ağzından derin bir nefes al ve göğüs kafesini rahatlatacak şekilde nefesini serbest bırak. Yüzün, çenen ve boğazın tamamen serbest. Ağzından derin bir nefes al ve nefesini göğüs kafesini rahatlatacak şekilde serbest bırak. Boynun, omuzların, kolların ve sırtın tamamen serbest. Ağzından derin bir nefes al ve nefesini göğüs kafesini rahatlatacak şekilde serbest bırak. Bedeninin tüm ağırlığını oturma kemiklerinin üzerine doğru indir. Bedeninin toprakla temasını hisset. Ağzından derin bir nefes al ve nefesini usulca serbest bırak. Omurgan kuyruk sokumundan başının tepesine doğru sanki bir iple çekilmiş gibi uzasın. Çeneni hafif içeri al. Omuzlarını kulaklarından ayır. Bir kez daha derin bir nefes al ve nefesini A sesiyle serbest bırak. Ah.
Nefes al. Nefes al. Şimdi nefes alırken göğüs kafesinin tam ortasına, kalp merkezine odaklan. Ağzından aldığın nefesleri kalp merkezine gönder ve nefesini serbest bırakırken kalbinin kapılarının açıldığını ve göğüs kafesinin hafiflediğini hisset. Derin nefes al ve ağzından giren havanın bir ışığa dönüştüğünü ve ışığın göğüs kafesindeki boşluğu tamamıyla doldurduğunu hisset. Ve nefesini serbest bırakırken kendini koruyucu bir gücün, senden daha büyük ve kapsayıcı bir gücün kollarına bıraktığını ve ağzından kalbini sıkan tüm düşüncelerin, duyguların, yüklerin ve sıkışıklık halinin serbest kaldığını hisset. Işığı kalbine doğru çek ve kendini güvenli kollara bırakarak kalbini kaplayan ve sana hizmet etmeyen ne varsa bir duman gibi ya da siyah bir harfler bütünü gibi dışarı çıktığını hisset. Her nefes alışverişinde kalbin biraz daha hafifliyor, biraz daha genişliyor.
Şimdi burnundan nefes alıp vermeye başla. Yine ışığın havayla birlikte burun deliklerinden usulca içine dolduğunu ve bu kez omurgan boyunca hareket ettiğini hisset. Nefes al, ışığı omurgana doğru çek ve usulca nefesini serbest bırak. Nefes aldıkça ışığın hem omurganda yukarıdan aşağıya, aşağıdan yukarıya hareket ettiğini, hem de bedeninin çevresinde giderek genişlediğini hayal et. Nefes al, parla, nefes ver, rahatla. Nefes al, parla, nefes ver, rahatla. Nefes al, parla, nefes ver, rahatla. Şimdi göbek deliğinin iki parmak altına odaklan. Burası senin güç merkezin, karın noktan. Aldığın o ışıklı nefesleri şimdi karın noktana yönelt. Nefes al ve karın noktanda da ışığın parlamaya başladığını hayal et. Her nefesinde güç noktanı aktive ettiğini hisset. Omurgan, kalbin ve karın noktan aynı anda her nefesinde parlıyor.
Nefes al, parla, nefes ver, rahatla. Nefes al, parla, nefes ver, rahatla. Yüzün, çenen ve boğazın tamamen serbest. Boynun, omuzların, kolların ve sırtın tamamen serbest. Omurgan kuyruk sokumundan başının tepesine doğru iple çekilmiş gibi uzuyor. Çenen hafif içeride. Şimdi dikkatini iki kaşının arasına, üçüncü gözüne çevir. Aldığın her nefesle iki kaşının arasındaki üçüncü gözün de parlamaya başlasın. Omurgan, kalbin, karın noktan ve üçüncü gözün aynı anda her nefesinle parlıyor. Nefes al, parla, nefes ver, rahatla. Nefes al, parla, nefes ver, rahatla. Şimdi omurgan, üçüncü gözün, kalbin ve karın noktandan çıkan ışığın birbirine bağlandığını ve kalın, güçlü, sağlıklı köklere dönüşerek kuyruk sokumu kemiğinden önce toprağa ve oradan dünyanın kalbine doğru usulca inmeye başladığını hisset. Şimdi ve şu an parlak, kalın, güçlü ve sağlıklı köklerle dünyanın merkezine bağlanıyorsun.
Her nefes alışında ve her nefes verişinde omurgan, üçüncü gözün, kalbin, karın noktan, ışığıyla parlayan köklerin dünyanın kalbine doğru biraz daha derinlere iniyor. Her nefesinde dünyaya kendi ışığınla biraz daha kökleniyorsun. Şimdi dünyanın kalbine köklerinle ulaştığını hisset. Bir sonraki nefesinle dünyanın kalbinden ihtiyaç duyduğun ne varsa, güç, huzur, neşe, ilham, rehberlik, her ne varsa köklerin aracılığıyla o enerjiyi kendine doğru çektiğini vizyonlamaya başla. İhtiyaç duyduğun enerji köklerinle önce kuyruk sokumu kemiğine, oradan omurgana, karın noktana, kalbine, üçüncü gözüne ve son olarak başının üzerinden gökyüzüne uzansın. Bununla birlikte başının üzerinden evrene doğru köklerinin uzadığını vizyonla. Nefes al, ihtiyacın olan enerjiyi çek ve başının üzerinden evrene uzattığın köklerine doğru gönder. Nefes ver, ışığın başının üzerinden üçüncü gözüne, oradan omurgana, kalbine, karın noktana ve kuyruk sokumu kemiğinden dünyanın kalbine doğru inmesine şahitlik et. Nefes al, enerjiyi çek ve başının üzerindeki evrensel köklere doğru gönder. Nefes ver, dünyanın kalbindeki köklerini hisset. Nefes al, enerjiyi omurga boyunca yükselt. Nefes ver, yükselen enerjiyi dünyanın kalbinde toprakla.
Kendini hazır hissettiğinde yeniden odağını nefesine çevir ve yine kendini hazır hissettiğinde gözlerini hafifçe arala.